Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle peynirli un helvası yapacağız. Malzemelerimiz: 1 bardak iri doğranmış cevizimiz, 4 bardak şekerimiz, 6 bardak suyumuz çay bardağıyla, böyle bir bardak unumuz. Yalnız unumuzun hepsini kullanırız kullanmayız bilmiyorum. Onu artık yaparken göreceğiz. 300 gram künefelik peynirimiz. Ben daha önce buraya bir kısmını koydum şekerle suyu. 100 gram civarı tereyağımız. Burada da 100 gram yine ben erittim önceden tereyağımız var. Bununla cevizi kavuracağız. Burada da unumuzu kavuracağız. Buyurun birlikte başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah size mahcup olmam. Önce tereyağımızı güzelce bir eritiyoruz. Ben unumu önceden böyle yağla kavuruyorum. Eliyorum. Sonra bir kenarda bekletiyorum. Dolaba koyuyorum. İstediğim an elimin altında oluyor. Çünkü unun sıcak olmaması gerekiyor. Sıcak olursa hamurlaşır. Hamur tadı olur. İyice tereyağımızı eritiyoruz. Ben bugün ceviz kullanacağım. İsteğe bağlı sadece tereyağını eritip kıvamlı bir şekilde eritip üzerine helvanı kullanıp üzerine tekrar Antep fıstığı, kavrulmuş fındık da ekleyebilirsiniz. Sizin arzunuza bağlı. Ceviz de çok güzel yakışıyor buna. Yağımız böyle iyice eridikten sonra, evet, gördüğünüz gibi tereyağıyla unu tamamen bir karıştırdım. Burada topaklanmalar oluyor. Bunlar eleyince zaten gidecek. Şöyle bastıra bastıra orta ateşte ilk etapta kavuruyoruz. Sonradan altını kısacağız ocağımızı.
Burada diğer tereyağımın altını açıyorum ben. Burada 100 gram tereyağım var. Ben biraz erittim. Şimdi iyice kızarana kadar kısık ateşte tereyağımı yakacağım. Dediğim gibi ben bir büyük bardak unu kavuruyorum burada ama bunda ölçü veremiyorum. Akıdıyla birleştirirken artık o kendi kıvamını belli edecek. Siz 2 su bardağı unu kavurup 100 gram tereyağıyla eleyip dediğim gibi kapaklı bir kavanoza koyup buzdolabında muhafaza ederseniz elinizde hazırda olur. Bu tamamen pembeleşene kadar bunu bu şekilde kavuracağız. Mis gibi kokusu çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi kızarıyor artık yavaş yavaş. Bu aşamada altını kısıyoruz biraz ocağımızın. Unun yanmaması lazım. Yanarsa yanık kokusu çıkar. Lezzetli olmaz helvanın. Gördüğünüz gibi alttan alttan pembeleşmeye başladı. Sık sık iyice karıştıralım ki alttan dibi yanmasın. Bu bizim Hatay'ın meşhur peynirli un helvası. Tadı gayet lezzetli. Kıvamı hafif bir tatlı. Benim tavam kalın olduğu için altını tamamen kısacağım ocağın.
Bu aşamada da tereyağımız kızarmaya başladı. Şöyle cevizlerimi döküyorum içine. Şöyle 1-2 çevireceğim bunu, altını kapatacağım. Benim cevizim yerli ceviz olduğu için kahverengi görünümde. Tamamen pembeleşmeye başladı artık unum da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen pembeleşti. Kıvamı aldı. Burada altını kapatıyorum. Böyle benim bir eleğim var. Bu unu elekten geçireceğim. Azar azar alarak şu şekilde unumuzu eliyoruz. Gördüğünüz gibi unumu. Bunu elerken ben şerbeti de göstereyim size. Dediğim gibi 4 çay bardağı şekerimiz vardı. Ben 3 bardağını koydum. 4. bardağımı da ekliyorum. 6 çay bardağı da suyumuz vardı. Bunu bir güzel karıştırıyorum. Ocağa alıyorum. Cevizlerimiz de tamamen kızardı.
Bir de altını kapattım. Fazla kaynatmıyoruz şerbetimizi. 5 dakika süremiz var. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika daha kaynatıyoruz. Unumu elemeye devam ediyorum. Dediğim gibi unu böyle kavurup bir tarafta bekletirseniz bir gün önceden. Çünkü sıcak olmaması lazım hamurlaşmaması için. Ben size yapımını göstermek için bunu böyle hazırladım. Bunu ben bir kenara alıyorum. Daha önceden kavurup dolapta beklettiğim unu şu şekilde gördüğünüz gibi. Şerbet olduktan sonra yapımına geçeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, ben unumu eledim.
Burada 300 gram peynirim vardı. Şu şekilde doğruyorum. Yıkayıp suyunu süzdürdüm. Benim peynirim künefelik peynir olması lazım. Yoksa sünmez. Burada benim tencerem biraz küçük gelecek. Daha büyük tencereye alıyorum ocağımın altını. Kısıkta tutacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle bir karıştırıcı kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Artık unumuz ne kadar gideceğiz bakacağız. Azar azar döküyoruz ki birden hamurlaşmasın.
Evet, bu kıvamda olana kadar çok az bir unum kaldı. Kalmadı sayılacak kadar, bir tatlı kaşığı kadar unum kaldı. Ocağımın altını kapatıyorum ve peynirle buluşturmaya doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvam bu. Şimdi artık peynirle buluşturacağız. 300 gram peynirim, bir büyük su bardağı unum, bir yemek kaşığı kadar eksik olacak. Kavrulmuş, elenmiş. Şu şekilde kapatıyorum. Peynirleri içine yani tamamen gömüyorum. Ağzını kapatarak bir 5 dakika bekleteceğim. Sonra tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika kadar dinlendirdik helvamızı. Gördüğünüz gibi peynirler kendini bıraktı. Tek taraflı karıştıralım ki peynirlerimiz kesilmesin. Şimdi ben bu helvayı bir güzel Antakya tabirice döveceğim. Buyurun birlikte yapalım, inşallah mahcup olmam. Daha dövmeden gördüğünüz gibi tel tel olmaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, peynirim de çok güzel sündü. Bu Antakya'ya özel künefelik peynir. Bilenler bilir, bilmeyenler için de gösteriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi tamamen Helvamın kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Tencereyle birlikte kalkıyor. Şimdi servise geçeceğim. Tabii kopartabilirsem. Şu şekilde açıyorum. Şimdi üzerini yağlayacağım. Gördüğünüz cevizin rengi. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıyorsunuz. Söylememi istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlardan size dönüş yapacağım. Evet, helvam şu kıvamda gördüğünüz gibi tel tel oldu. Bir kere daha göstereceğim size. Resmen kopmuyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın halen daha kesilmedi.